Merhaba arkadaşlar. Sizinle daha önce bir yoğurt yapma makinesiyle ilgili paylaşımım olmuştu. Yani bundan seneler önce farklı cihazlarla ilgili ufak tefek paylaşımlarım oldu ama, eee, çok, eee, şey devam edemedim aslında. Ama bu yakınlarda kullandığım cihazları, eee, videolarda görüp soranlar oluyor. Eee, artı, eee, siz değerli arkadaşlarımın en azından bir cihaz alırken acaba iyi mi değil mi, nasıldır, nasıl değildir, kullanımı nasıldır, sonuçları gerçekten iyi midir, fikir sahibi olmanızı istiyorum. Eee, bunu da en rahat nasıl olabilir? Kendi kullandığım cihazları anlatarak, kendi aldığım cihazları anlatarak. Bunlar gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yaramayan <laughs> cihazlar oldu. Hatta bir ara, e, şey vardı, babam almıştı onu. Bu çorba karıştırma aleti. Üstünde bir düğmesi var, basıyorsunuz. İşte üç tane ayağı var, dönerek böyle çorba tencerenin içerisinde dolanıyor falan. Gerçekten işe yarıyor mu falan diye denemişliğimiz var. Hayır, hiç işe yaramıyor. Ne yazık ki. Çünkü, e, şey, bir yerde takılıp kalıyor, topaklanma yapıyor. İşte, e, gerçekten söylediği kadar, e, iyi bir karıştırma sağlamıyor. Ve ben onu gördükten sonra almamaya ka- karar verdim. Artı bir ürün alırken ben araştırmayı çok seviyorum. Hani, e, yabancı kaynaklara bakıyorum, yabancı videolara, Türk videolarına bakıyorum. Ona göre karar veriyorum. E, hatta daha önce bir, e, internette bir site keşfetmiştim. Bu bizim kullandığımız ürünleri alıyorlar. Çeşitli şekillerde deniyorlar. Deniyorlar, deniyorlar, deniyorlar. Ne kadar süre dayanıyor, ne yapıyor vesaire gibi. Ve sonuçlarını da paylaşıyorlar. Ha şu da var. Bundan seneler seneler önce <clears throat> ben, e, stajlarımı Türk Standartları Enstitüsü'nde yaptım. O zamanlar, e, elektronik laboratuvarında kalite faktör deneyleri yapıyorduk. E, o zamanlar tabii radyolar vardı, antenleri vardı. Mesela bir anteni atıyorum, rakamlarını hatırlamıyorum, bin beş yüz iki bin defa açıp kapatıyorduk ve, e, anteni açıp kapatıyorduk. Ne kadar süre, <coughs> kaç defa açıp kapandıktan sonra deforme olduğunu, kırıldığını, e, kayıtları alıyorduk. İşte teyp kasetlerini defalarca baştan sona sardırıyorduk. O zamanlar işte kaçıncı sardırmadan sonra artık bozuluyor. Onların testlerini yapıyorduk. Sanırım ondan da kalma bir alışkanlık. Ben deneyler yapıyorum. Ha bu tanıtacağım, yeni tanıtacağım cihazı da, e, bir süredir kullanıyorum ve memnunum. Türk kahvesini çok seviyorum. E, ve genellikle bakır, e, cezvelerde uzun sürede ağır ateşte pişen Türk kahvesini seviyorum. Ama bir misafir geldiği zaman işte özellikle köpüklü kahveyi her zaman tutturamama gibi sıkıntılarım oluyor. Ee, biraz da artık galiba tembellik yapmak <laughs> istiyorum yoğun iş temposundan sonra. Ee, O yüzden de bu makineyi almaya karar verdim. Makinam Arçelik Telve Türk kahvesi makinesi. Şöyle yakınlaştırayım. Bir saniye. Özür dilerim. Hı. Şöyle anlatayım. Gördüğünüz gibi basit bir alet. Benimki iki hazneli. Bunun tek hazneli olanları da var. Ama e, hani benim gibi çok fazla misafir gelen insanlar için bu iki hazneli bile az geliyor. E, bu iki hazneli de şöyle her bir haznede ister bir e, fincan kahve yapabiliyoruz, ister iki fincan. Tabii diğerinde de aynı. Bir fincanlık da yapabiliyoruz, iki fincanlık da yapabiliyoruz. Cihazımızın açma kapama düğmesi şu yan tarafında. Şöyle göstereyim. Burada. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Açtığımız zaman mavi bir ışık yanıyor. Ondan sonra cihazımızın suyunu yan tarafında bulunan hazneden kontrol ediyoruz. Şu şekilde açtıktan sonra buraya, şu hazneye yavaş yavaş su döküyoruz. Eğer müsaade ederseniz şöyle bir e, deneme yapalım. Suyu nasıl doldurduğumuzu da görün. Yine bu bir arıtma <laughs> cihazı. Bana arıtmayla ilgili soranlar da oluyor. Daha sonra size arıtma cihazımı da anlatırım başka bir videomda. Şimdi bu suyumuz, burası da haznemiz. Direkt şu şekilde döküyoruz içine suyu ve doluyor. Dolduruyoruz. Çizgisi var zaten yan tarafında. Şöyle. Burada bir çizgisi var. O çizgiye gelene kadar, maksimum seviyesine gelene kadar suyu doldurabiliyoruz. Bu suyu doldurduğumuz zaman e, rahatlıkla bir, birkaç sefer e, şey yapabiliyoruz, kahve yapabiliyoruz. En az bir sekiz on defa. Sonra su bitmeye yakın e, burada bir alarm veriyor. Mor bir ışık yanmaya başlıyor, ses veriyor ve biz tekrar su dolduruyoruz. Burada bir e, şey var. Ayar düğmesi var. Bu da kullandığımız fincanın e, şeyini seçebiliyoruz. Büyüklüğünü seçebiliyoruz. Çok küçük, orta boy veya biraz daha büyük fincanlar için. Buna göre suyu göndermeyi ayarlıyor. Ondan sonra cama şimdi kahve yapmaya başlayalım isterseniz. Şöyle. Şöyle. Ben şimdi bir tane kahve yapacağım. Normalde şekersiz içiyorum ama sizin daha net görebilmeniz için az biraz hani zevkinize göre doldurabiliyorsunuz. Şekerinizi atıyorsunuz. Sonra yine Bir kaşık kahvemizi atıyoruz ve cihazımızın cezvesini hazneye yerleştiriyoruz. Sonra da üstten kaç kişilik yapacaksak bir ya da iki kişi seçimini yapıyoruz. Ben bir kişilik yaptım şu anda, seçimimi yaptım. Şunlarımızı da şimdilik buraya koyalım ve bekleyelim. Hızlıca oluyor zaten. Evet, o olurken biz sohbet edebiliriz. Ee, kahveden çok memnun kaldım. Ee, işin gerçeği. <coughs> Ee, son zamanlarda çok daha fazla araştırarak cihaz almayı tercih ettiğim için, e, memnun kaldım. Epey bir cihaz var. En çok memnun kaldığım aletlerden bir tanesini size göstereceğim. Başka bir videoda daha sonra mu-, muhtemelen eğer isterseniz videoların altına yorum yazarsanız çekimini yapabilirim nasıl olduğuyla ilgili. Tefal Actifry benim kullandığım ve kullanmaktan müthiş derecede zevk aldığım bir diğer cihaz. Ee, onu çok başarılı buluyorum. Herkes, e, televizyondaki reklamlarda Tefal Actifry'ın sadece patates kızarttığını sanıyor. <clears throat> Ama yanılıyor. Neler yaptığını sizinle eğer isterseniz ve yorumlarda yazarsanız paylaşacağım. Ee, Tefal Actifry müthiş güzel şeyler yapıyor. Evet, bu arada sesi duydunuz. Bu ses artık kahvemizin hazır olduğu anlamına geliyor. Şöyle hop dönelim ve alalım. Kahvemi aldım ve gidelim. Bir saniye. Evet. Gördüğünüz üzere kahvemiz hazır. Servisimizi yapabiliriz. Afiyet olsun. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.